Biraz hızlanmam lazım abi. Nasıl devir kesim? Nasıl gidiyor ama?
Vallahi gidiyor ha.
Abi elli dört beygir diyorum sana.
<laughs>
Gaz ayarını açtım biraz senin için.
Aha, eyvallah, eksik olma.
Hisset biraz hissiyat, torku hisset.
Ya Şevket, kutuplara gitmek yetmedi Şahin'le. Bu sefer de hap kadar arabayla gittin, altı günde beş bin kilometreye yakın yol yaptın ya.
Buralarda çekmiştik, hatırladım. Buralarda çekmiştik Şahin, hatırladım mı?
Aynen, buralarda çekmiştik.
Bir duygusallaştım.
Aynı bu sefer neydi?
Sağdan mı soldan mı söyle dedim. Soldan.
Soldan soldan sağdan.
<laughs>
<laughs>
İşte gittik geldik yine. Yine bir seyahat, yine bir e, macera. Kimine göre gene gereksiz, yersiz. Ama bu sefer çok destekçimiz vardı be.
Evet, bu sefer tabii bir önceki videodan insanlar senin bu macera perest ruhunu da görebilmek için takibe geçtiler.
Evet, evet. Evet, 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 evet.
Zaten biliyorsunuz, takip etmeyenler için de veriyorum arkadaşlar Instagram adresini Şevket'in.
Ben nere YouTube şeyimi nereye koyacaksın?
Ha, bir de YouTube, tamam, burada burada YouTube bak artık bir yerlerde ekranda, doğru.
<laughs> E tamam abi. Abi karşına öz öz sekiz silindir mi açayım abi karşına yani?
YouTube kanalını açtım bir de. <laughs> sekizsilindir.
Has açarım.
Doğru.
Pisliyim ben.
<laughs> Diyorsun.
Ethem abi bir kıtanın en yüksek noktasını kuzeyine çıktıysak bir kıtanın da en e, güneyine inelim. O zaman Afrika'nın Southwestern Point aklıma geldi abi. Ama hayat abi işte bazen maddi, bazen manevi, bazen sağlık ve hangi faktörse maalesef bu sene onu gerçekleştiremedik. Tugay Bey evlenmeye karar verdi.
Ha evet, kardeşi biliyorsunuz.
Dedi ki ben dedi artık böyle şeylere müsait değilim. Dedim ki o zaman ben de Seicento arabamla biner giderim o zaman dedim. Ama aklı bende kaldı be. Keşke ben de mi olsaydım falan. Ama adam sevmiyor abi, sıkışmayı sevmiyor. Biz böyle geldik Ethem abi.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Böyle geldik.
Ya bu arada kaç model senin araba?
Arabam iki bin model.
iki bin model bir Fiat Seicento.
Seicento bir nokta bir ama ama sadece bir Seicento değil.
Seicento. Ben bu İtalyan arabaların isimleriyle ilgili problem yaşıyorum.
Bu bir Fiat Seicento Abarth, e, Sporting Abarth.
Evet, Abarth arkadaşlar. bir nokta bir.
Sıkıyor. bir nokta bir elli dört beygir.
Aynen.
Bak elli dört beygir psikolojik var. elli dört beygir gaza attım, gaz taktım.
<laughs> Çok iyi. dört silindirli.
kırk sekiz oldu. Yük koydum kırk beş.
Gaz.
kırk beygirli İstanbul'a gittim geldim.
Evet, L P G'li özellikle bu şekilde bir şey yaptı arkadaşlar.
Evet.
Seyahate de çıkacağı için. Tamam, Şahin'e gittin. Ta kutuplara kadar gittin.
Hı hı.
Geldin. Deli yol yaptın. Deli para yaktın. İnanılmaz bir maceraydı. Paylaştık zaten. Haberlere çıktın. Radyolara çıktın. Her yere çıktın.
Çıktık abi.
Neden bu arabayla böyle bir şey, yani altı güne beş bin kilometre yakın mesafe yapmaya ihtiyaç duydun?
O hafta bir yurt dışı seyahat yapmam gerekiyordu ve bu çok kısa sürede planlanan bir şey oldu. Baktım uçak biletlerine abi on bin ve üzeriydi Ethem abi. Uçakta da gelince getirebileceğin şeyler de kapasite de belli. <laughs> Ben de zaten çok yüklü gidip çok yüklü gelmeyi seviyorum.
Çok iyi.
Tek başına gidip geleceğim için ben bu araba bana bir kişi yeter. İstediğim her şeyde bu arada aklımda birkaç projeler vardı. Ee, onları da yapar gelirim dedim. Buydu. Başka da bir de az yakıyor. Namussuz. Biraz Abi şimdi senin gibi V on iki araba kullanıp yakıt hesabı arada yapan şaşırıyorum.
Ne kadar yaktın? Bak hemen sor, ya, yakıt tüketimi derken.
Git tak B M W'yi, gaz tak, rahat bırak bizi yani.
<laughs> Yok abiciğim, sağ ol, ben almayayım.
Abi.
<laughs>
Abi ben gittim çok sevdim L P G'ci Cumhur Usta'ma dedim ki baba buna bir gaz takıyoruz. Ama dedi abi bunun evrağı bunu, bu nasıl bir şey, bunun evrağı var mı ki? Uygunluk belgesinden bahsediyor.
Ha, doğru.
Ama bulduk. Atiker L P G'yi taktık. Oradan itibaren İstanbul'dan yola çıkmadan önce dört bin, dört bin sekiz yüz kilometrede gittim geldim Avrupa'ya.
E, hepsini L P G ile yaptım. Şu ana kadar şu iki ay içerisinde on bin kilometreyi geçti Ethem abi. Bir depoda benzin yaktık ama. Deposu zaten bunun yirmi sekiz litre ufak bir benzin deposu var. Bir depoda zaten Türkiye'de doldurmuştuk onu abi. L P G yirmi litre hacminde. Eşya yok, hiçbir şey yok.
Ha, çok dikkat ederek bu tüketimleri elde ettin yani.
Çok çok titiz, çok adeta bir kamyonun arkasında arkadaşlık yaparak gittim. Bu da ortalama yedi yedi buçuk litre bir ortalama tüketim var. Bu motor Ethem abi bir nokta bir ama S P I motor. Yani tek nokta enjeksiyonlu bildiğin Doğan S L X'in mikromize edilmiş. Yani dört silindir ama bin yüz C C. Bu araba için on litre bence çok yüksek. E ama bu böyle.
Evet, ya çok gerçekten.
Teknik verilerinde de yedi yüz, yani teknik verilerinde de sekiz nokta küsür bir şey yakıyor bu şehir içi.
Zaten kaç yedi yüz yedi yüz elli kilo bir şeydir bu araba. Ha, o <laughs> çok
Ee, yani orta, kitabında da Azap yazmış bunu. E bir de biz de biliyorsun şehir ortalamında biz de biraz koyuyoruz. on litrenin altına bu otobanda e, gazla düşmüyor.
doğru.
E, şey şehir içi. Otobanda yedi buçuk sekiz litrelerde kullandık. Tüm Avrupa'yı da gezsen, Türkiye'de de kullansan L P G'li araç candır baba. Bir de e, tamam bu arabayı da e, seyahat öncesi birçok parça Avrupa'dan getirince mekanik olarak biraz da burada bulduk falan böyle bir, bir bakım. dört yıl kullanmayınca abi biliyorsun yatan araba gerçekten masrafmış ya Ethem abi.
Yok yok, yatan araba kesinlikle masrafa yol açıyor.
Ben ben beş yıldır bende ve dört yıldır kapalı garajda yatıyordu bu araba Ethem abi.
Hmm.
Arabacı olarak kendimizi tanıtsak da gerçekten senin videolarında o B M W falan gördüm. Bak yıllarca yatmış araba, görünürde araba jilet gibi araba bir yıkadıktan sonra ama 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 ondan sonra şimdi derler ya Şahin'den o söktükçe geliyor.
Yıkadı ama altta neler var bilmiyorsun. Yola çıkmak ayrı bir nokta.
Bu her araba için geçerli. Yatan arabada söktükçe yani çalışmayan e, demir pas tutarmış. on beş bin liraya yakın bak söyleyebilirim bunu şekilde.
on beş bin liraya yakın para harcadın yatan arabaya ve yola bu şekilde çıktın.
on beş bin liraya yakın harcadığım arabaya muayenesini, L P G'sini hepsini yaptım.
Bakımı bilmem nesi.
İşte ben motoru yerinden söktük Ethem abi. Ya çok alan darlığı olan için motor dedik usta ben bunu sökeyim. Madem işte triggerini, setini, her şeyini değiştireceksek sökeyim iki dakikada hepsini yapıp öyle koyalım ki öyle oldu. Bu araba beş kişilik ama sen buna dört yüz kilodan, dört yüz on kilodan fazla koymayacaksın.
Fazla koymayacaksın.
Şimdi ben tek başına gittim mi gittim, sorun yok. Bir kuzenim yazdı ki abi arabam müsait mi, ben de gelsem seninle olur mu? Dedim ki başım üstüne yerim var, tabii ki de gel. Bunu deyince bir arkadaşım daha dedi ki moruk kuzenin de geliyormuş galiba, ben de gelsem olur mu? Tabii ki gel dedim ya.
<laughs> Çok iyi üçlediniz yani.
Gel dedim ama yaşayacaklarınızı biliyorsunuz. Biz biliyoruz, farkındayız. Nasılsa bedava değil mi? Bize ne alakası var? Ben arkaya bineceğim geleceğim. Çok keyifli oldu. Yalnız çekilmiyor yollar be Ethem abi be. Ben hiç giderken video falan da çekesim olmadı biliyor musun? yirmi üç saatte gittim ben bu arabayla. altı ülke geç işte iki bin yüz kilometre varış noktama. yirmi üç saatte gittim. Evet, o da hep gaz alarak falan hiç uyumadım. Gelirken çok eğlenceliydik. O kırk saat sürdü ama.
Çok acayip.
Abi
Bir de dolu gelmişsiniz. Yani şimdi dediğin gibi taşıyabileceği yükün çok üstüne çıkmışsınız.
bir şey fizik, fiziksel geometrik bir şey göstereceğim müsaade edersen. İtalyan arabaların hepsinin arkası, bu eskilerin hepsi böyle lastikte arka böyle değil de şöyle, tamam mı? Hafif böyle bir, e, bir kamber.
Kamber. <laughs> Kamber açık.
Kamber, heh, kamber doğru. Yük bindikçe sürtme diye bir şey yok arkada. Lakin ayrıca lastik böylece kamberleşiyor. Ta ki artık lastiğin bir tarafına kadar o yük basıyor. Yani tam profili kullanamıyorsun. Ben şimdi römork aldım.
Evet.
Port bagaj taktım. Zaten üç kişiyiz. Zaten biz ağırız. üç, iki kişi daha benim gibi. Ondan sonra e, bir de bisiklet taşıyıcı koydum. Bisiklet koydum. Eşyaları koyduk. Kendi eşyalarımızı koyduk. E, birkaç eş dost dedi ki beni de götürür müsün bunları? Kimse de yok demiyorum abi. Çünkü hep biz bir şey ihtiyacımız oluyor Avrupa'da. Abi getireyim, getirir misin, getirir misin? Düşün, tampon getirdik. Ben bu arabadan Ethem abi iki tane bundan aldık. İki tanesini orada parçaladık. Parçalarını peyderpey getirdik uçakla. Sorma bana nasıl getirdik. Tamponu ortadan kestim.
Tampodan kes.
Ortadan kestim. Yan marş bile ortadan kestim. Şimdi gördün bazı yerlerinde sarı boya attı işte bu astarsız attı.
Evet, o çok gördüm hatta.
Ben yaşıyorum. Çok anıları var. Anlatıyorum sana abi, biliyor musun?
Sökülen araba sarı renk miymiş?
Sarıydı.
Ha, ondan dolayı.
O arabada da tavan vardı. Kuzenim dedi ki hacı dedi, bu arabada sunroof var dedi. Sunroof deme bir daha dedim. Bu dedim açılır tavan dedim. Bu racktop dedim ya. Bu, bu tavan şey altın dedim bu. Türkiye'de çok değerli bir çok arabaya takıyorlar. Çok da güzel oluyor. Ben dedim bunu da sökün dedim. Bunu da getireceğiz. Getirdik abi. <laughs> Ustaya verdim boyasın diye arabayı bir komple boyatmıştım o zaman. Abi bana beklemeden kontrol etmeden sen kalk tavanı kes bunu koy. Bir gel dedik Şevket tavanı da hazır dedi arabanın. Abi dedim tavan hazır da dur bakalım çalışacak mı? Abi çalışmıyor. Aküye bağladık elektrikli diye. Bir baktık ki vida atmışlar. Önceki sahibi yaşlı bir amca.
<laughs> Tavana vida mı atmışlar?
Akıllı vida atmış. Su almasın diye çokomastik sıkmış aralarına falan. Abi dedim ya ya boş boşuna tavanı kestik dedim şimdi. Tamam, kötü oldu. Hemen Almanya'dan bir tane daha buldum. Biraz daha fazla para verip arabadan da fazla. İşte ben rakamları söyleyeyim. yüz on euro verdim bu sefer tavana. Onu da getirdim. Onu da taktık çalıştı. İki kere aç kapa yaptı, o da kırıldı.
O da gitti.
Meğersem bu orijinal tavanlarındaki e, işte ayakları diyeyim e, zamak diye bir malzeme var. Çok çabuk kırılıyor. Tamiri de olmuyor. Tedavisi de olmuyor. E, kapatınca bu sefer biz de akıllı vida attık yukarıdan.
<laughs> Çok iyi.
Kanatlanmasın diye. Tabii dört yıl önceydi bu. Dedim ki ben bir tane Twingo tavanı bulursam, Twingo tavanı aynı ölçüleri, biraz daha bu Twingo tavanı geniş. Takanı da görünce mekanik çünkü Türkiye'de tamiri bakımı da var. Perdesini de değiştiriyorlar. Bak şimdi römorkla alakalı bir hikaye var Ethem abi. Müsaade edersen onu anlatmak isterim.
Römork dediğimiz arkadaşlar bu ha o stoplar var ya, stop grubu falan takmış şeyin üzerine.
Arka çeki, çeki demiri, kancı. Aparat yani çeki demiri, alt U şeklinde demiri var.
Ha apara aynen.
Adam bunu aynı Seicento'dan sökmüş. Çok ciddi uygun fiyatı da bana verdi bunu. Abi bir kırsal köy, yani Almanya'da çok kırsal alanlar vardı. Bu çok kırsal bir yere geldi bana. Bir de sokağın son da evi, böyle bir müstakil bir ev. Kapının önüne harbiden koymuş onu. Vidaların yanına koymuş. Parayı da posta kutusuna atarken video çektim ben. Onu aldık abi. Geldim dayımın oraya, forklift'te arabayı kaldırdık bu sefer Ethem abi. Dedik bunu takacağız ya şimdi. Niye? Bisiklet aparatı aldım. Bir de bisiklet aldım. Abi bir türlü oturtamıyoruz. Tamponu adamınkisi Sporting modelin tamponu daha e, kalın.
Doğru. Daha daha kalın. Aşağı doğru.
Yüksek aşağı doğru.
Aynen yüksek.
Adamınkisi düz eski normal e, Seicento. Onun tavanı, tabanı nerede beş altı santim bir fark var. Adam dedi ki o zaman tamponu kesmen lazım. Ama ben de tamponu kesmeye kıyamadım. En son dayım dedi ki altına ben dedi bunun sekman atayım. Öyle diyeyim ben sana. Pul koyduk.
Aynen öyle. Yükseltti yani.
dörter santimlik böyle bir blok şeklinde böyle bir iki tane vida yaptı onun ölçüsünde kalıp tezgahta yaptı. Verdi bana. Biz ne yaptık? Bu sefer römorku aşağı doğru indirdik mi?
Ama bu sefer indirince ağırlık bastıkça bu sefer römork her yeri sürtmeye başladı. Değiyor alttan da.
<laughs> Çok iyi.
Bisiklet aparatını da taktık, bisikleti koyduk. Port bagaj aldım bir tane uzun. Eski bir port bagaj modeli. E, bunu takacaksın ama bu ölçüleri bizim Avrupa standartlarına göre bu arabaya olmaz. Şöyle olmaz. Bak bu da bir uyarı olsun arkadaşlara. Bunun gibi. Abi bu gene hayat kurtardı.
Ha, aynen.
L P alamazdık yoksa.
Yine yine onda mı gittin? Şu adaptör değil mi?
Alamazdık Avrupa'da, Avusturya veya tabii yoksa alamazsın Almanya'da.
Ha.
Bu adaptörü alacaksın.
Sen ver bakayım bana.
Amazon'da falan var. Arkadaşlar alın. L P G adaptörü yoksa öbür türlü takamazsın. Dünyada üç tip L P G adaptörü var. Biri de bu. En, en yaygın tabii bizim Türk standardı. Avrupa standartlarının sonun arasına port bagaj takabilirsin. Yani ön tamponun arka tampon uzunluğu olabilir. Ama ön camın da yarısını geçemez. Ağırlık noktasıyla alakalı.
Şuraya kadar. Tepedeki iz düşümü buraya kadar gelebilir yani.
Evet. Şimdi bizim aldığımız port bagajı ben ısrarla onu almak istedim. Kimse bana bunu alma dedi. Bak bu sıkıntı çeker sana. Cezalar da yüksek. Yani iki yüz euro civarında bir ceza yazabiliyorsun. Google'da hepsi çıkıyor. Bisiklet aparatı taktım ya. Arabanın tabii uzası, uzadı biraz boyu. Şimdi tabii biz hep Türk hesabı yapıyoruz. Ulan öyle oldu, böyle oldu. Yani esasen ne oldu biliyor musun? Bahane aradık. Polis durdu, bir şey olursa abi biz böyle hesapladık, bize böyle dediler falan diye yırtarız hesabı. Arkayı biraz kaydırdık. Biraz camı geçti. Biraz tamponu geçti. Sorunsuz abi şekilde. Hiç de bizi durdurmak da şey yapmadılar.
Durdurmadılar. Geçmesine rağmen durdurmadılar.
Durdurmadılar. Zaten durdursalar bagajı açamazdım. Benim en büyük derdim oydu. Bagajı açmam için bisiklet, bisikleti ve bisiklet aparı yerinden sökmem lazım. O da bir beş on dakika uğraştırıyor. Lokma anahtarıyla açacaksın da cırcırla falan filan vesaire. Hep şans bizim yanımızdaydı yine. Yine yağını suyuna hiç bakmadım. Yani şöyle gene yol üzeri bir Almanya'dan çıkmadan önce bir kontrol ettim de.
Yapacağını yapmışsın zaten aslında yani.
Ee, gene hala da geldim, hiç daha yağ bakımı gitmeden önce bir yağ bakımı yaptım. Geldikten sonra ya beş bin oldu abi.
Gerek yok. Beş öyle bir zaten güzel yollarda gitmişsin.
Sürekli de su, de, su değiştirilmiş gibi yağ değiştirmeye gerek yok abi.
Güzel havada gitmişsin. Tozlu bir havası yok.
Hız bu arabada yüz kırk. Ee, hava soğuktu, kar yağmamıştı o hafta. Bir Avusturya taraflarında biraz ama kar lastiğimiz vardı.
Evet, kışlık lastiklerle çıkmışsın zaten.
Lastikler tabii dört tane vardı. Ben bu lastikleri Letgo'da buldum iki tanesini. Takım olsun diye çıkma tabii canım.
Ha, bir de çıkma aldın.
Ee, tabii canım diyorum sanki zor diyor ama ebat cins bir ebat olunca sıfır pek bulunmuyor. Cins bir ebat yüz elli beş altmış on üç.
Tabii çok cins bir ev.
Tamam mı? Çok cins bir ebat. Abi dedi o arkadaş sen misin Tofaşlı kutuplara giden? Hep böyle bir onun çok ciddi bir yerini kullandık. Sağ olsun arkadaşlar da sağ olsun abi bizi bir onu ne diyorlar yani.
Tabii ha, illa ki.
Abi buldu gittim abi evet o kutup.
Görünce tanıdı seni yani.
Sağ olsun isimden tanıdılar. Taktım lastiklerimi, kar lastikleri önemliydi. Bu arabayı ben abi iki bin on yedide aldım Ethem abi. Bir de bunun bu Seicento altı yüz demek oluyor İtalyanca. Bir de Cinquecento'su vardı bende bunun.
Hı hı.
Geçen sene bir Cinquecento gibi beş yüz.
O da beş yüz.
Onu da bir arkadaşa verdim. Şimdi bu Avrupa'da bu araba nasıl bizde Uno çok yaygınsa Almanya'da, Avrupa'da da bu araba her köşede çok yaygın. Üç tane faktörü var bunun. Birincisi ehliyeti yeni alıp pratik amaçlı kullanan arkadaşlar. İkincisi pizzacı arabalar. Buna Almanya'da pizzacı araba, pizzacı arabası diyorlar. Çünkü orada pizza işi yapan çoğu İtalyan ve Pakistan hepsi bu arabayı kullanıyor. Çünkü küçük, kompakt, az yakıyor. Motosiklet gibi orada motosikletli dağıtım şimdi yeni yeni yaygın olmadığı için, yaygın olmaya başladığı için buna dağıtıyorlardı. Pizzacı arabası. Üçüncüsü ne biliyor musun abi? Kış arabası. Almanya'da, Avrupa'da çok fazla çürüyor arabalar abi. Tamam mı? Çürük bir dert orada. Bir, orada insanların bir baş, baş belası.
Nem, tuz.
Tuz gerçekten çürüyor. Kış uzun gittiği için.
Millet bu arabaları alıyorlar abi. Kışın işe git gel kullanıyor. Ondan sonra genelde ekseri ya satıyor ya da çöpe veriyor bu arabayı. üç yüz euro dört yüz euroya araba alıyor, kullanıyor.
Evet tabii.
Bir, bir yılda muayenesi kalmış. Alıyor, satıyor. Ondan sonra kullanıyor. iki üç ay işini görüyor. Ben de bu arabayı alınca dedim ki ben de bu arabayı tabii biz çöpe möpe atmayacağız tabii, biz öyle bir şey yok. Biz sonuna kadar abi, son dakikasına kadar kullanmaya devam. Bu arabayı motosiklet edasıyla Türk şartları da kullanmaya çalışıyorum. Onun için L P G taktım Ethem abi. Uygun olsun diye. Niye ben fazla para vereyim ki?
Kesinlikle.
Motor kullan. Ha şu var. Millet bin motor, bin yüz motor ustalarım da abi takmasan daha iyi olur. Ne canı var ki? Veya ne yakıyor ki? E diyorum abi on litre yakıyor. Allah Allah nasıl yakıyor on litre?
Yani.
Yakma aa canım yok canım ya sen sıkıntı var bunda. Abi ne olur mu ya her şeyini yaptık mesela. Bujilerini değiştirdik, kablo değiştirdik, ateşten bobinlerini değiştir, trigger setini yap, kayış yap, baskı balatayı değiştir, lastikleri değiştir, fren değiştir. Bütün aslında böyle ağır bakımlar var ya üst üste gelebilecek. Yapınca çok da uğraşınca. Abi bu zamanda uğraş kolay mı Ethem abi? Araba al, git muayenesini yap. Eğer yatmışsa sen uğraştın bak videolardan insanlar izledi, ben de izledim. O amortisör, sen o bir amortisörü sen tamir edemeseydin nasıl alacaktın o sıfırını değil mi?
Yok çok zor iş.
Bulabilirsen tabii değil mi?
bin beş yüz euro.
Abi sen, sen de, hayırlı işler ya. Siz ne ayaksınız? Nasıl bin beş yüz liraya? Ne yaptınız siz ya? Niye biliyor musun?
Düşün.
Abi zaman, işçilik, emek öyle bir artık şeye gelmiş ki ustalarımız da bunu kusura bakmasın kimse alınıyorsa alınsın. Burada net de konuşmak lazım. Abi kolay değil artık bir şey yaptırmak.
Yok çok zor gerçekten.
Değil abi. Ben de onun için abi gittim. Bazı arkadaşlar yapmış. Bir arkadaş yazmış Instagram'da tamam bana. Abi tabii gittin. Her şeyin araba neredeyse arabayı sıfırladın. Evet. Çünkü ustama dedim ki Recep abi dedim bu arabayı gel lifte kaldıralım. Abi iki gün idare et beni. Ama her şeyin değişti bir daha sana gelmeyeyim. <laughs> Nasıl?
Ya, yani çok güzel ama onu yaptırabileceğin adam çok yok.
İşte maalesef o noktaya geliyoruz.
Video için bile yaptıramıyorsun yani o kadar hızlı.
O noktaya geliyoruz. Onun için ben geçen sene mesela Cinquecento'yu sattım.
Doğru.
Satmayacağım bir arabaydı. Ama kardeşim var dedi ki Tugay Şevket dedi, Hacı dedi ya. Ya ikisini de aynı anda kullanamıyorsun. Bir tanesini tercih et de bunu da bir arkadaş istedi diye. Tamam dedim veriyorum sana arabayı. E sen şimdi mesela bir Ömer diye bir arkadaşımıza benim e, e, semtimden hemşerimde bir video çektim. Bak adam Mercedes topladı değil mi? Abi ne işçilik ya.
Aynen.
Nasıl bir uğraşma ya.
Çok uğraştı bir de. üç yıl mı uğraşmıştı?
Şimdi Ethem abi bana diyor ki arabayı ben boyattım. O arabayı da iki ayda boyamışlardı bu zaman. Dedi ki boyatsana arabayı. Abi boyatmayacağım dedim arabayı. Böyle kullanacağım anılarla. Beni, beni, beni rahatsız etmiyor. Nadir Türkiye'de ya. Daha güzel gözükebilir aslında. Mesela birkaç konsept arabalar var. Benden çok çok temiz. Birkaç tanesi de pesi gümrük işte. Mesela bu araba gümrük çıkışı değil Ethem abi.
Hmm.
Bu araba iki bin iki yılından beri Türk tescilli. Normalde bu kasa iki bin aslında.
Hmm.
iki bin iki o zaman girmişler. Bu araba abi Tofaş Genel Müdürü'ne hediye gitmiş Ethem abi.
Ha öyle mi? Öyle bir olayı var yani.
Evet, bu arabanın öyle bir seceresi var. Çok iyi biliyoruz tabii. O aile iki bin dokuza kadar tutmuş. Bursa'dan bir arkadaşımız alıyor. O da tayin nedeniyle Kayseri'ye gidiyor. Kayseri'den de biz bu arabayı nasıl alıyorum abi? Biz yine bir yurt dışı seyahati dönerken iki bin on yedide Bulgaristan yani Türkiye sınırı yüz elli kilometre bir yolum vardı. İşte başladık yine araba hakkında konuşmaya. Kardeşim bana dedi ki burada olsa kesin o Seicento, Cinquecento değişik değişik arabaları alırdın. Almanya'da olsaydı. Evet dedim alırdım.
Tabii canım ben bir de doksan yüz euro diyorsun arabaya bir de yani.
Ama iyi ki Türkiye'de... He kesin alırdım dedi. Ben çünkü seviyorum bu tarz antik kuntik arabaları yani. Ben yüz yirmi altı pist aldım, F S M altı yüz elli de aldım, Yugo Zastava'da aldım. Şimdi Ben çok seviyorum bu tarz araba.
Evet, böyle abidik gubidik arabalar yani.
İtalyan kasa Uno'm vardı. Parçası olmayan araba benim işim.
<laughs> Çok güzel.
Parçası olmayınca ben hoşuma gidiyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Yani bir seviyorum abi.
Uğraşmayı seviyorsun çünkü. Herkesin yapabileceği bir şey değil.
Seviyorum. Vakit harcamayı seviyorum. Çok hoşuma gidiyor.
Doğru.
Abi dedim ki gir dedim malum sayfaya. Bak şimdi. Tabii girdi baktı sekmelerde bu isimde bir model kategorisi yok. Fiat giriyorsun ama devamı yok. Fiat beş yüz kategorisinin en düşüklerde bu arabayı bulduk. Kapıkule'ye doksan kilometre kaldı. Bu arada yol devam ediyor. Abi aradım. Dedim merhaba abi dedim. Ben dedim şu an dedim Türkiye'deyim. Dedim arabanla ilgileniyorum. Ben bu arabayı ciddi şekilde alırım. Söyleyeyim kaç rakam aldım? on iki bin liraya aldım abi iki bin on yedi.
Ya işte <laughs> çok iyi.
on iki bin T L'ye. Nöbetçi notör uygulaması o zaman da yok tabii. O da dedi ki bana istiyorsan dedi pazartesi günü Ankara'da buluşabiliriz. Senin memleket Ankara. Bu da Ankara sen misin? Ankara yine Çankaya'da buluştuk.
Benim memleket, benim ilçe.
Bak şimdi tabii Ethem, Ethem abi arabayı gördük orada. Araba, aa dedim Mehmet abi bu araba bitmiş dedim ya, kır dedim fiyattan. Yok dedi yok olmaz aşağı orada bir ufak bir pazarlıkta arabayı abi aldık abi. Arabayla İstanbul'a geldik. Yolda tabii ben bir rahatsızlandım abi. Ben sağda bildiğin yatış pozisyonunda kullanıyorum. Kardeşim de böyle sanki başka yerde hastane yokmuş gibi dedi ki ben dedi İstanbul'a seni yetiştireceğim. Hiç demiyoruz ya gel iki dakika şurada Gebze'de Düzce'de bir duralım. Olamıyor.
Hiç.
Hiç demiyoruz yani. Abi yüz altmış yüz yetmiş yüz altmış yüz yetmiş. Ulan dedik bu nasıl gidiyor lan dedik bu araba böyle. Abi bir dakika gittikten sonra birden araba hararet yaptı. Durduk ulan dedik başımızı iş aldık dedik şimdi. Niye? Chico Cinquecento'yu ondan önce almıştım. Cinquecento ile ben Bodrum dönerken yolda yatak sarmıştı araba.
Ha.
Anladın mı? Tecrübeliyiz. Abi biraz soğuduktan sonra geldik. O konuyla kapanmıştı mesela. Sonra aradan iki ay geçti. Ben eşimi o zaman nişanlımdı. <laughs> Onu eve bıraktıktan sonra eve dönerken telefona daldım. Abi kaldırımdan bir uçtum ben. Kaldırımdan kondum bildiğin kaldırıma. Ethem abi kaldırıma konduktan sonra abi dedik bu arabayı nasıl toplayacağız? Tampon yok. Şase kaymış alttan taşıyıcı. Jant önü geri gelmiş. Nasıl yapacağız abi dedim bunu. Dedi ki tampon bulacaksın. Orada öyle başladı işte. Onun için gitti bizim kuzenler tampon kırk euroyken gitti doksan euro arabayı aldı biliyor musun o zaman?
Ha.
Dedi biz arabayı alsak parçalarını söksek dedim ki olur dedim. Tavanda öyle bulunca biz orada hem bunun bir tane mavisi hem de biz bunun bir tane sarısını orada parçaladık. Farklı farklı zamanladık.
Parçalı. <laughs> Şaka gibi.
Bildiğin parçaladık abi.
Sudan ucuz ama.
Arabaların şase yani kalan çıplak kasayı verdim. Yaktı bak Tofaş değil bu da soba ha. Bu da soba diyorum sana ya.
Ya acayip soba gibi ya. Ben de böyle giyindim.
Bunu İtalya ben sana çıkar dedim. Ben İthem abi arkadaşlar uyarıyorum.
Arkadaş ya.
Ethem abi diyorum bak bu araba bak açarım tavanı.
Vallahi billahi. Vallahi.
Tavanı açarım kabrio feeling yaşarsın.
<laughs> Twin, Twingo tavanı.
Bu arabada bir orijinal bir de klima var İthem abi. Klima da var bunda.
Aa süper.
Adamlar demiş ki bin yüz motor klima o zaman iki bin ikiden sonra elektrikli direksiyona geçiyorlar. Bu Renault Megane'lar gibi var ya elektrik destekli direksiyon.
Evet.
Ee, o zaman hidrolik vardı. Hidroliği dedi ki ya hidrolik tercih etsin ya klimayı. Klimayı tercih etmiş önceki sağ olsun Allah'tan. Çünkü kliması çok güzel. Hidrolik direksiyon yok. Direksiyonu biraz ağır. Yağladık. E, direksiyon kutusunu değiştirdim abi. Bayağı bir fark etti. E, lastikleri de şey yap, iyi olunca. Bayağı bu lastik işi çok fark ediyor değil mi abi biliyor musun? Abi çok ciddi fark ediyor ya.
Çok fark eder. Çok.
Yine yanımda yedek lastik yoktu. Çünkü yedek lastiğin yerine L P G'yi koyduk. Çok daha önemli. Senin o tüplerden koyduk meşhur. Var ya lastik tüpleri yok.
Ha, aynen onlar lazım ya.
Ee, İtalyan kanayacak.
Olay
İtalyan yağ kaçırmak zorunda. Benim kuzen dedi ki bana bu, bu sabah kalkınca dedi ki ya Biraz da fazla kaçırır gibi geldi bana, biliyor musun? Biraz ben de böyle bir te- çaktırmadım da dedim İtalyan arabası kaçırır.
<laughs> Çok iyi.
Bir, biraz geri geldim arabaya, baktım bir alan belli etmiş kendini ama. Yani dedim bu, ama bu şimdi Allah Allah. Bir eğildim, bir balata spreyi abi, biliyorsun balata spreyi. Şık şık şık. Baktım nereden? Vidanın oradan. Müdahale etmedim abi, öyle geldim. Kesti ama orası, biliyor musun?
Kesti mi?
Demek trip atmış biz araba orada.
Ya o şundan dolayı şey gibi, evdeki tesisatlar gibi düşün. Kalorifer petekleri gibi. Mesela yazdan kışa geçince açarsın, sızdırmaya başlar contasından falan.
Evet, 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 evet.
Kurudur çünkü conta kurumuştur. Ama o sıcaklığın etkisi bir yandan da akmayla şişmenin etkisiyle şak diye keser.
Yo- yoğun, yoğun, yoğun şekilde ben şey diyorum, yoğun şekilde.
Bazı, her zaman değil. Bu da onlar gibi.
Abi sen şimdi bin motor arabayı birden iki bin kilometre yüklersen araba ya açılır, çok açılır, der ki oh be kendime geldim, ya da der ki yok dur ya sen bana eziyet yapıyorsun, ben benim bu işim buraya kadar der.
Tabii aynen öyle.
Bu seyahatle alakalı millet tabii küçük, e, ufak bin motor e, eziyet geliyor insanlara. Ben de şöyle söyleyeyim, ben tek giderken de valla sıkıcı da geldi. Hafif de rahatsızlık da oldu. Olmadı değil abi yani.
Şahin'le daha mı rahattın?
Abi Şahin'e daha rahattım ya.
Öyle mi?
Tabii canım. Hele o ayar yapıyordum Pioneer'da. Yolda böyle vakit geçecek şeylerim vardı.
Tabii. Ayrı bir dünyaydı ya o.
Ee, farklıydı abi. Muhabbet bile farklı oluyor Şahin Doğan'da ya.
<laughs> Kesinlikle.
Farklı, muhabbet farklı. Yine gider miyim bu arabayla Ethem abi? Giderim.
Gider misin? Yine.
Giderim abi.
O zaman biraz demek ki zevk almışsın canım sen de.
Ekonomik. Ekonomik abi. Ze alıyor abi. Ben ben zevk almam mı? Ek- ekonomik her şeyden zevk alırım ben.
Evet, süper. O zaman şöyle bir şey sorayım sana. Şimdi ikinci denemeni de yaptın. Yine başarılısın. Yine tabii eşinin dostunun da orada çok fazla olmasıyla da alakalı avantajların var.
Var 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 var. Tabii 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 tabii.
Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biz tabii burada böyle anlatıyoruz işte ilk macerası, ikinci macerası. Bu üçü dördü de olur. Senin kafadaki bir adam bunu yapar.
Var var gideceğim.
Bunu herkesin cesaret edeceği bir şey değil. Burada çok fazla niyetlenip yapmaya çalışmayın.
Değil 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 değil.
Çünkü sen çevrenle bu işi götürebiliyorsun. Bir Almanya'da hub gibi bir yerin var sonuçta.
Şeyi söyleyeyim mi babamın tabiri? Babamın tabiri değil mi? A- akıllı adam işi değil.
Değil değil. Hayır, kesinlikle değil.
Babamın tabiri. Değil vallahi değil. Öyle yağ bakımı yapmakla da olacak iş değil bu.
Doğru.
Yani çoğu arkadaşım şunu yazdı.
Yok, hayır hayır.
İşte dilini biliyorsun tabii. Evet, bu avantajları sağlayarak benim var var.
Tabii bir de o var. Dilini biliyorsun. Sen orası Almanya'da olmuşsun.
Yani evet evet yani on dokuz on dokuz yıl orada dolu dolu geçti Ethem abi.
Yani onlar falan büyük olaylar arkadaşlar yani. Tabii yani.
Ee, ve oranın bu araba da oranın izleri, biliyor musun?
on dokuz yıl diyorsun. Sen kaç yaşındasın şu anda?
yirmi dokuz yaş.
yirmi dokuz, on yıl Türkiye.
Ama abi ama kalbim on yedi.
Daha çok orada vaktin geçmiş.
Kalbim on yedi ama on dokuz, kalbim on yedi.
<laughs> Kalbin on yedi. Peki Afrika planların devam ediyor mu?
Tabii canım.
Neyle düşünüyorsun peki?
Abi e, beyaz, Doğan görünümlü Şahin, bir altı L P G bu sene, ama bak şöyle bir şey aklıma geldi.
<laughs> O Doğan olacak.
Gazı e, büyük tank yapabilirim abi.
Hmm.
Tank simiti sek, o herhalde kolay bir montaj. Bizim gazcı dedi onu. İstiyorsan dedi.
Orada mutlaka sıkıntı çekeceksin çünkü. Afrika Avrupa gibi olmayacak yani.
Ee, abi, abi ben şuna bak Ethem abi.
Yakıt temininde.
E benzinle kullanacağız da baba, ne yapalım? Sen bir sponsor bul bize ya.
E, yani mecbur benzin, benzin.
Ya demiyorsun sen de kardeşine. Abi bak ben yedi elliye al ateş al sponsorsan demiyorsun Ethem abi.
<laughs> Ya sana sponsor buluruz ya, ayıpsın.
Evet arkadaşlar, e, fazla evde benzin olan bana sponsor olabilir.
Madem öyle niyetin var, gözümüz farklı açık olsun. <laughs>
Gaz değil benzin lazım bize. Bol bol hiç fark etmez. Oktanı moktanı eskimek hiç bak bizim Şahinler hepsini yakıyor.
Şahane ne yaparsan yakar.
E, ya yakar yakar dolayısıyla.
Tabiri caizse işersen yakar yani.
Ya evet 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 sen
Yani şey diyenler olmuş sana, ya işte param var tabii yapıyorsun. Evet, yani, e yani param var, sen de işte onu yaşıyorsun.
e, yapıyorum abi. <laughs> Yapıyorum abi. Ethem abi ama ben ben çalışıyorum ama Ethem abi.
Tabii. E bir yandan çalışıyorsun, kazanıyorsun. Bu da senin bir hobin, onu da gerçekleştiriyorsun.
Evet. Evet. Gizli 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 bir galeri için.
Nokta. Evet.
<laughs> Aslan besleyin yemine katlanır.
<laughs> Çok iyi sıkıntı. Doğru.
Yem sadece benzin değil.
Değil, yok.
Asla değil.
Yemi...
Benzin bu işin şeyi ya, şakası ya.
Ya iki katı yakarsın en fazla. Zaten gittiğin şey bir çıksan, bir atıyorum ortalama bir ayda yüz yüz elli kilometre yaparsın.
Ya ne olacak abi?
Bunun hesabını yapmam.
Bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar. Ben de
Esas değil, o değil işte. Parça her sürekli olarak bir yerine bir şey çıkabiliyor tam oturana kadar.
kesinlikle, kesinlikle. Şimdi ucuz almak dediği bir şey değil Ethem abi. Ucuz aldın, alıyorsun, bak uğraşıyorsun. Veya Ömer'in dedesi hediye etmiş o torunun arabayı değil mi? Mercedes'i mesela.
Aynen öyle. Kimse...
Bak hediye. Parayla alsan belki der ki keşke parayla alsaydım, yüz bin lira para verseydim hazır olsaydı araba değil mi?
Hayır, ben her zaman söylüyorum. Yapılmış arabaya gerekiyorsa böyle güzel düşük kilometre, güzel bakılmış çarpı iki vereceksin, kafan rahat olacak.
Vallahi ver. Vallahi ver.
Çünkü o parayı her halükarda harcadığın gibi araba o kadar da orijinal hiçbir zaman olamıyor.
Bir de şu var abi, dedim günümüz şartları adamı yıldırıyor biliyor musun? Ulan nasıl girdim ben bu işe diyorsun.
Doğru.
Nereden bulaştım buna diyorsun. Ulan usta da beni yordu diyorsun.
Doğru.
Parçacı yordu beni diyorsun. Her şey çok pahalı diyorsun. Ee, olay ne biliyor musun? Olan herkesin işçiliğine oluyor aslında Ethem abi. Vaktine, işçiliğine uğraşmanla kalıyorsun.
Doğru.
E, zevkini ben bu arabada işte zevkini sürmek için özellikle de böyle ter şeyler tercih ettim. İki buçuk ay oldu.
İki buçuk ayda on bir bin yapmışsın.
on bir bin. Bir vatandaşın ortalaması on bin ya.
Aynen öyle.
on beş bin yılda.
Neyse ben sana şöyle bir soru sorayım. Muhabbet muhabbeti açıyor. E tabii sen şimdi otuz dört plakayla gittin.
Evet.
Malum kaç ülke gezdin? İlgi nasıldı? Yani bizim Türkler falan mutlaka böyle bir gelmişlerdir görünce sana.
Ben sana Türkiye'de rastlamadım desem inanır mısın?
Ciddi mi söylüyorsun? Bu sefer öyle mi oldu?
<laughs> Öyle toplum alanlara pek gidemedim. altı gün sürdü. yirmi üç saatte gittim. Pazar gece, salı sabahı işlerime başlamaya başladım. Salı, cuma akşamı tekrar işlem bitip gece yola çıktık. Pazar sabahı tekrar İstanbul'daydık. Bu böyle geçti. Bu arabalar Polonya ve İtalya'da da çok yoğun kullanınca orada da hep farklı plakalı arabalar görülüyor.
Hmm.
Çok bana farklı gelmedi. Yani öyle bir algıyla karşılaşmadım. İstanbul'da park sorunum yok. Her köşeden kaçabiliyorum. Aralardan sıyrılabiliyorum. Çok ciddi bana zaman kazandırıyor bu araba.
Ya.
Makas mantığıyla araba kullanma anlamına gelmesin. Ben ağır kullanmayı seviyorum. Ekonomik kullanmayı seviyorum. Düşük devirde vites atmayı seviyorum. Arabayı boğmayı seviyorum. Rampada ağır kalkınca hoşuma gidiyor. Yani ben düşük beygirli veya bir altı arabaya karşı ilgim var Ethem abi.
<laughs> Çok iyi.
Ben diyorum ya bir altı alacaksın ya da üç bin motor alacaksın.
Doğru.
Öyle ara motor almayacaksın abi.
Araya gerek yok.
Abi yok. Sen tabii bu işin, sen tabii bazen ya şimdi ne yaptın?
Ya hakkını vereceksin ya ekonomi yapacaksın.
Sen de dedin ki ya elektrikli alacağım Ya hiç yakmayacağım ya da tam yakacağım.
Bizde öyle. Hafta içi elektrikli, hafta sonu V on iki.
Bak sen de, sen de sen, bana bak.
Benim sloganım bu bak.
Ya yakacağım hiç yakmayacağım.
<laughs> Aynen öyle. Ya hiç yakmayacaksın ya hakkını vereceksin arkadaş.
Vay sen nasıl? Sen de ben de bir şey söyleyeyim Ethem abi.
Ortası yok. İnsanlar şunu da merak edecekler tabii. Bu arabanın uzunluğu arkadaşlar üç nokta iki metrenin biraz üzerinde, bir buçuk metre genişliği var.
iki metre zaten Ethem abi.
Ha, <laughs> o da güzel.
Ve sığdık bak.
Yok, sığıyorsun abi bak. Şimdi baş mesafesi de kalıyor. Öyle birbirine değip de şeyde birbirine darlamıyorsun.
İstesem Ethem abiyle ben böyle çok samimi olabilirim.
Arka Evet, biraz öne gidiyor.
Çok olurum.
Bu arada çok rahat oturuyorum. Arka tarafı biraz öne gitsem arkada da birileri rahatlıkla oturur.
Çok rahat.
Öyle şey değil yani, günümüz C segmenti arabalarının bir tıkları gibi. B segmentine öyle şey yapmıyor. B segmentini rahat karşılıyor, onu söyleyeyim sana ki. Bu arabalar A segmenti araba olarak geçiyor.
Evet evet. İstanbul içi.
Ama köşeli ya. Şey gibi, kübik bir oda gibi düşün veya bir ev gibi düşün. Şekilsiz bir evde nasıl böyle dıştan büyük görünür ama içi alan kaybedersin.
Evet.
Bunlarda da böyle ne kadar fazla köşeli o kadar fazla alan mantığıyla hareket ediliyor.
Aynen.
Ben de sürpriz yapacağım ama farklı bir sürprizim var, bakalım hadi.
Ya şimdi ne link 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 link.
Hadi bakalım. Söylemiyorum.
<laughs> Ethem abi, Ethem abi çok süper bir insansın.
So- spoiler yok, düz.
Seninle gerçekten gerçekten video çekmek arkadaşlar bu arada bak şimdi şimdi net konuşalım.
Evet, eksik olma. Teşekkür ederim Şevketciğim. Çok sağ ol.
Ben de bir YouTuber oldum. Ben dönüşte bir vlog çektim Ethem abi. Senin tavsiye kameraya aldım abi, koydum, başladım konuşmaya. Konuşmaktan boş ama bunu montajlaması ya bu işte çok ciddi bir işçilik var Ethem abi. Ben işin onun için saygı duyuyorum.
Çok kolay geliyor ama aslında bayağı yüklü bir iş arkadaşlar.
Ben arkadaşlar dediğinde abi neden sen kendin çekmedin? Bak bu çok doğal bir soru Ethem abi. Neden kendin çekmedin? Neden belki de sakın yanlış anlama P R'ı kendine almadın? Veya bunun sonunda veya senin, senin kendi sayfan niye bir milyon izlenmedi?
Tabii canım.
Arkadaş şöyle söyleyeyim. Aldık çektik. Vaa, bunu kim montajlayacak? Bunu kim nasıl yapacak? Abi bu nasıl bir iş dedim ya. Abi bu böyle de, abi değil gerçekten ya.
O kısmı daha zor.
Yani ben bir, bir video çektim mesela. Arabayı toplarken bir video çektim mesela. Bir hafta uğraştım abi. Ve olmadı da yani istediğimiz gibi.
İşte ilk videolar hep öyledir.
En son dedim ki at dedim böyle yükle gitsin dedim ya. Bu ne dedim iş mi dedim bu ya.
<laughs> Çok güzel.
İlk videonun günahı olmaz. Aynı biliyor musun? İlk videonun günahı olmaz.
Aynen.
Yükle dedim gitsin dedim. Bundan mı uğraşacağız ya? Ama şu. Onun için ben Ethem abi seninle çekmekten, tanışmaktan başta Tofaş videosu falan özellikle ben trend olması vesaire çok hoşuma gitti. Konu ilginç olmasından ziyade işçilik de burada. Senin işçiliğin bizim de. Ben onun için yiğidin hakkını ver derler ya, ya da Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Eyvallah. Eyvallah, eksik olma.
Bunu da söylemiş oldum. Belki bir...
Yo, ben de aynı düşüncelere sahibim senin açından. Hem muhabbet bir arkadaşsın, hem iyi bir takipçimizsin, hem de insanların sevdiği bir kişiliksin. Bunlar da zaten güzel oluyor.
Ha ben şimdi bir de biliyorsun benim Mercedes tarafım ben Fazlı abiye taktım mesela. Fazlı Hoca'ya ben taktım.
<laughs> Evet.
Bitireceğim onu.
Fa- <laughs> Aynen.
Fazlı Hoca bak nasıl arabası yolda kalıyor. Fazlı Hocama selamlar.
Fazla selam.
Bir benim iki yüz on biri çekince belki onu davet edersen.
Onun da iki yüz on birini benzinli olarak çektik.
Evet, e, benimsi iki, iki, iki yüz yetmiş.
Seninki dizel. Seninki de gündelik dizel çekeceğiz.
Çok doluyum o konuda. Çok doluyum.
Evet.
Onunla ayrı bir konu yaparız. Evet.
Bu arada burada da çevirme koymuşlar. Biz taksiyle girmiştik bu şeye.
Üç tür geçiyoruz. Üç tür geçiyoruz.
Bakalım bir şey olacak mı?
Ben Trabzonluyum. Bana bir şey olmaz da sen kendini düşün.
<laughs> Ben de Burdurluyum.
Ee,
Sen kuzeyden, ben güneyden yani.
Evet evet. Bunlar bizi çevirecek galiba.
Ethem abi.
Çünkü üç kez geçtik önlerinden.
üç.
Bu üçüncü. Üç ya da dördüncü geçişimiz.
Ee, istiyorsan e, kemeri çıkarıp kendim çektirebilirim.
Ha?
Çekelim mi? Anı olur mu?
Boş ver.
<laughs> Seni şeyle çevirmişler taksi, egzoz megzoz hatırlıyor musun?
<laughs> İşte burada, şurada hemen şurada karşı karşısına çek.
Aa, o da burada mıydı?
Onu diyorum işte.
Ya biz arkadaşlar buralar biraz sıkıntılı yerler. Egzozu olan buraya gelmesin.
Karşısında karşısında çevirdiler bir de. Bunlar böyle bir burada kuruyorlar.
Vallahi çek çek. Çek çek. Çek çek.
Bir şurada kuruyorlar. Şey sürekli bakıyorlar ama farklı polisler zaten. Neyse ya Şevket'ciğim, güzel video oldu. Sen yine döktürdün. Hakikaten bence çok güzel muhabbet yaptık. Senin bu çılgınlığını, bir başka beyin yakan olayını yine Beyin Yakanlar serimizde yayınladık. Sağ ol. Ayağına sağlık.
Senin de ayağına sağlık Ethem abi.
Çok sağ ol.
Ee, biz şimdi çok ısındığımız için tavanı açacağız.
<laughs>
Son bir gel gel onu açıp da kapat bari dur.
Hadi hadi aç bakalım, öyle bitirelim. Oo.
Şuna baksana ya.
Vallahi.
Atlasana. <laughs>
Vallahi güzel. Evet arkadaşlar, Beyin Yakanlar serimiz de aynen devam edecek.
Hadi bakalım.
Şevket'in de böyle ilginç beyin yakan seyahatleri gelmeye de devam edecek. O yüzden lütfen takipte kalın. Ayrıca beğenilerinizi esirgemediğiniz için çok teşekkür ederim.
Bir milyon izlenirse ee, Amerika'ya gideceğim.
Görüşmek üzere. Hadi bakalım, bir milyon izlenirse Amerika'ya gidecekmiş.
Hadi bakalım. Hadi bakalım Ethem abi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.